EYFOR 15'e hoş geldiniz. EYFOR 15 hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. EYFOR 15 açıkçası ben buraya 5. gelişim ve şöyle düşünüyorum. Dostluklarımızın pekiştiği, birbirimizin çalışmalarını gördüğümüz, güzel atölyelerde, sözlü bildirilerde buluştuğumuz bir yer. Her geçen yıl daha fazla arkadaş edinerek biz buradan ayrılıyoruz. Heybemize bir şeyler daha katarak ayrılıyoruz buradan. Açıkçası biz Elazığ ekibi olarak da kalabalık geliyoruz. İlk yıllarda birkaç kişiyken şu anda 8-10 kişi katılıyoruz. Ve buradaki diğer arkadaşlarımızla da kaynaşmamız çok fazla oldu. Açıkçası ben buradaki atölyelerden, sözlü bildirilerden, panellerden kendi heybeme çok şey kattım. Mesleki yeterlilik anlamında. Bu anlamda teşekkür ediyorum.
Peki diğer meslektaşlarınızı EYFOR'a davet eder misiniz? Önerir misiniz?
Yani tabii ki biz burada şu anda zaten üniversiteden öğretim görevlilerimizle, öğretmen arkadaşlarımızla beraberiz ama diğer meslektaşlarımızı da yani kendi ilimdeki ve diğer illerdeki arkadaşlarım mutlaka buraya gelmelerini, bunu deneyimlemelerini istiyorum. Çünkü hem kendi açımızdan, kendimiz atölyeler yaparak, sunumlar yaparak kendimizi gerçekleştiriyoruz ve başkalarının ne yaptığını görerek ufkumuzu açıyoruz. O vizyonumuzu birazcık daha genişletiyoruz. Bu anlamda öneriyorum.
Teşekkür ederiz. EYFOR'a hoş geldiniz. EYFOR 15'e nereden katılıyorsunuz?
Bursa'dan geliyorum.
Peki EYFOR'lara kaçıncı kez katıldınız?
Bu üçüncü gelişim. İlk kez geçen yıl Mayıs ayında gelmiştim.
Peki EYFOR 15 hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şöyle ilk katıldığımda, yani geçen Mayıs hakkında aslında söyleyebilirim. Çok büyülü bir ortam vardı. İlk kez hani öğretmenliğimde ki 26 yıllık öğretmenim, bilgiyle beslendiğimiz ve hocalarımızı görebildiğimiz, üniversiteyle bağımız çünkü kopmuştu aslında hani pratik hayatta. Bilgiyle beslendiğim bir ortam oldu. Gerçekten aynı şekilde öğretmen arkadaşlarımın burada çalışmalarını izlemek, onların hani farklı bakış açılarını görmek, hocalarımdan yeni bilgiler öğrenmek, onlara istediğim zaman ulaşabilmek kısmında çok keyifli bir ortamdı. Yeni arkadaşlıklar, dostluklar edinmek aynı şekilde. Çok güzeldi. O yüzden de ikincisi ve şimdi de üçüncüsü geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum bu alanda emeği geçen bütün hocalarıma.
O zaman EYFOR 16'da görüşmek dileğiyle diyebilir miyiz?
Bundan sonra her EYFOR'da buradayız. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz, sağ olun. EYFOR'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaçıncı kez geliyorsunuz EYFOR'a?
Bu ilk katılımım.
İlk katılımınız. Peki EYFOR hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
EYFOR'u çok uzun yıllardır duyuyorum. Resmi yazılardan geliyor fakat nasıl katılınır, ne yapılır bilemediğim için yani bu tür panel forumlara da pek katılmamıştım. Bu sefer Nuray hocamız, birlikte çalıştığımız daha önceden bir arkadaşımız, onun vasıtasıyla katılalım dedik ve katıldık. Çok güzel geçti, çok mutlu oldum. Çok değerli hocalarımızla tanıştık. Kıymetli araştırmaların sonuçlarını gözlemledik. Çok beğendim. İnşallah önümüzdeki yıl tekrar katılacağız.
Peki EYFOR'u diğer eğitimcilere tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Derneğin isminde eğitim yöneticileri gibi geçince sadece yönetimle ilgili kavramlar var ya da işte yönetimle ilgili çalışmalar yapılıyormuş gibi algım vardı. Fakat buraya geldiğimde eğitimin tüm alanlarıyla ilgili çalışmaların burada sunulduğunu, yapıldığını, desteklendiğini gördüm. Bu beni daha çok mutlu etti.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
EYFOR'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaçıncı kez katılıyorsunuz EYFOR'a?
Üçüncü kez katılıyorum.
Peki sizin için EYFOR ne demektir?
EYFOR demek diğer meslektaşlarımdan ilham almak demek. Onların çalışmalarını takip etmek demek. Aynı zamanda akademisyen hocalarımızdan da farklı çalışmalar hakkında bilgi almak demek.
Peki EYFOR 15 sizin için nasıl geçti?
EYFOR 15 hem eğlenceli hem bilgilendirici hem de güzel geçti.
Seneye EYFOR 16'da görüşecek miyiz?
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
EYFOR'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsunuz?
Bilecik'ten katılıyorum.
Daha önce EYFOR'a katıldınız mı?
Daha önce bir kere daha gelmiştim geçen sene. Bu ikinci gelişim.
Peki EYFOR 15 hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
EYFOR benim ufkumu açtı. Çok önemli, yani birçok öğretmenin de katılması gerekiyor bence. Şu an mesela bir atölyeden çıktık. Orada da drama atölyesiydi. Yani çok şey öğrendik. Kendimize çok şey kattık. Yani EYFOR'a devam edeceğim, katılmaya devam edeceğim. Her sene yeni şeyler öğreniyorum. Kendimi geliştiriyorum. Ve yani bu imkanı başka bir eğitimde bulamam. Yani böyle dolu dolu, böyle güzel, canlı bir eğitime daha önce katılmamıştım. Çok mutluyum burada olduğum için.
Peki EYFOR'u diğer meslektaşlarımıza tavsiye eder misiniz?
Tabii ki yani bence yani çoğu katılmalı buna. Katılmak gerekiyor. Kendini geliştirmek gerekiyor. Yeniliklerden, buradaki işte oluşan atölyelerden haberdar olmak gerekiyor. Bence herkes katılmalı. Her öğretmen burada yaşamalı bunu.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
EYFOR'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Daha önce EYFOR'a hiç katıldınız mı?
EYFOR'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Daha önce EYFOR'a katıldınız mı?
Ben daha önce de EYFOR'a katılmadım. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle geldim buraya. Ve geldiğim için de çok mutluyum gerçekten.
Peki EYFOR sizin için ne demektir?
Ya ben buraya aslında kendimi geliştirmek adına geldim. Ve burada birçok panele katıldım, birçok oturumlara katıldım, aynı zamanda atölyelere katıldım. Bunların yanında da aslında sosyal anlamda da çok şey kattım kendime. Çünkü normal sosyal hayatımızda bir akademisyenle bir araya gelip hani bu tarz sohbetleri yapma şansımız çok fazla yok. Ben bu anlamda da çok faydalandım gerçekten bu alanda. Birçok akademisyen arkadaşımızla bir araya geldik, eğitim üzerine sohbetler yaptık ya da birçok kendi alanlarıyla ilgili sohbetler yaptık. Akademisyenlik adına da işte nasıl bir yol izleyebiliriz? Bu anlamda çok şey öğrendiğimiz bir yani bir çalışma oldu, öyle söyleyeyim. Geldiğim için çok mutluyum.
Peki EYFOR'u diğer meslektaşlarımıza tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani insanların bence bu tarz ortamlara bir girmesi lazım. Bu tarz etkileşimler içerisinde mutlaka olması lazım. Çünkü eğitim, öğrenme uçsuz bucaksız bir şey ve burada da bunu gerçekten görme şansımız oluyor. Bence herkes gelmeli.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
EYFOR'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Daha önce hiç EYFOR'a katıldınız mı?
Evet, her yıl düzenli olarak katılıyorum.
EYFOR 15 hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Her yıl olduğu gibi yine bu yılda çok güzel geçti. Hem eğitim açısından hem kültürlenme. Burada öğretmen arkadaşlarla eğitim konusunda tartışmalar yaptık. Çok faydalı oldu. Aynı zamanda akademisyen hocalarımızdan çok şey öğrendik. Sunulan bildiriler gerçekten çok güzel ve kaliteliydi. Aynı zamanda ben bir eğitim araştırmacısıyım. Bu yüzden bana çok şey kattı.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.